T V'ye konuşan Ali Kemal Özcan, sadece Abdullah Öcalan Demirtaş'ın canını kurtarabilir demiş. Biraz önce Meral Hanım çok açık net bir şekilde sordu. Bir ülkenin cumhurbaşkanı televizyonların karşısına geçerek, medyanın karşısına geçerek, kamuoyuna bir açıklama yaparak Edirne'deki İmralı'ya hesap verecek dediğinde Türkiye'deki hukuk ne oldu? Yani biz bir halk mahkemesi kuruldu da farkında mı değiliz? Ve şimdi Ali Kemal Özcan'ın sadece Abdullah Öcalan Demirtaş'ın canını kurtarabilir derken, tekrar söylüyorum, canını kurtarabilir derken Demirtaş'a yönelik hayatıyla ilgili bir tehdit mi var? Bu tehdit kimden? Kimden? Şimdi Ali Kemal Özcan'la ilgili bir şey daha söyleyeceğiz. Demiş ki Erdoğan'ın niyetinin ne olduğunu bilmediğini söylemiş Özcan. Peki bunu yalnız Erdoğan mı biliyor? Yani Selahattin Demirtaş'ın Öcalan'a, Öcalan'dan daha Öcalan'dan da öte Kürt halkına çıktığın, çıktığında bunlar sorulacak. Sen seni başkan yaptırmayacağız niye dedin? Beni İmralı'ya devlet gönderdi. Devlet kim? Devletin başında Erdoğan, elbette ki Erdoğan'ın takdiri ve onayı olmadan ben gidemem demiş. Yani aslında İmralı'ya Erdoğan'ın ve MİT Başkanı Hakan Fidan'ın onayıyla gittiğini ve yüz yüze, yüz yüze de her ikisiyle görüştüğünü açıklamış. Şimdi Ali Kemal Özcan'ın oğluyla ilgili bir fotoğraf göstereceğiz arkadaşlar size. Ali Kemal Özcan kim aslında? Demin bir gençlik fotoğrafını gösterdik. Abdullah Öcalan'la, Öcalan'la yaptığı bir görüşmenin fotoğrafıydı. Bir de oğluyla ilgili bir fotoğraf gösterin lütfen. Arkadaşlar size vermiş olduğum. Şimdi oradan doğru yorum yapmaya devam edeceğiz ve Ali Kemal Özcan'ın ne demek istediğini, ne demek istediğinin altını yorumlayacağız, doldurmaya çalışacağız. Yani Demirtaş'ın aslında çok açık net bir şekilde Erdoğan'ın kararıyla cezaevinde olduğunu, eğer aklınız sizinse bu gerçeği görmemek için fanatik olmanız gerekiyor. Eğer Erdoğan Selahattin Demirtaş'a terörist diyorsa ona, ona o teröriste hesap soracak olan yargı. Ama İmralı ya hesap verecek dediğinizde tüm dengeleri değiştiriyorsunuz. İmralı'yı mahkeme başkanı yapmış oluyorsunuz. Evet, işte bomba olay bu. Bu Giran Özcan arkadaşlar bu isim. Bu Ali Kemal Özcan'ın oğlu. Amerika'da yaşıyor. Ve H D P'nin A B D temsilcisi. Tekrar söylüyorum, Giran Özcan H D P'nin A B D temsilcisi. Ali Kemal Özcan da babası. Ve devam edelim şimdi. Özcan açıklamalarına devam ediyor.
Diyor ki İmralı'ya kendisini devletin gönderdiğini söyleyen Özcan, ben çözüm peşindeyim, üzüm yeme peşindeyim. Dolayısıyla sorumluluğu onlara bırakarak mektubu okudum. Yanlış yaptım, objektif olarak ama üzüm yemek üzere, çünkü çözüm devletten geçer, P K K'dan geçmez. Beni İmralı'ya gönderen akla ben uydum ve mektubu okudum. Şimdi burası oğlu bu mektubu okumaması gerektiğini söylemiş arkadaşlar. Oğlu H D P'nin temsilcisi, A B D temsilcisi. Partiyi A B D'de temsil eden Giray Özcan, Ali Kemal Özcan'ın oğlu. Ve o bu İmralı'ya gittiğinde bu mektubu okumaması gerektiğini söylerken ve bugün yaptığı açıklamada diyor ki yanlış yaptım o mektubu okuyarak. Ama objektif olarak üzüm yemek üzere yaptım. Şimdi ve diyor ki peki Selahattin Demirtaş'ı İmralı'ya kim gönderiyordu? E bunu, bunu hepimiz biliyoruz bu sorunun yanıtını. Devlet gönderiyordu arkadaşlar. Dağda H D P heyetini, o H D P milletvekilinin dağdaki fotoğrafı var ya, iki bin on dört yılında bizzat devlet tarafından H D P'lilerin Kandil'e gönderildiği döneme ait. Devam ediyor. Hem de bir değil birkaç kez göndermiş. Grup grup gönderiyorlardı. Öcalan siyasetin merkezine girmişti. yirmi sene sonra Recep Tayyip Erdoğan'ın başında olduğu bir devlet Öcalan'la muhatap oldu demiş. Bu muhatapa Kürtler adına Selahattin Bey neden ısrarla herkesten daha fazla düşmanlık yaptı? Bak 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 bak. Şimdi neden hesap verecek cümlesinin altını çiziyorum ne demek istenildiğini. Arkadaşlar seni başkan yap- yaptırmayacağız cümlesi kullanıldığında zaten ittifakın temelleri bitmişti. Kimsenin fark etmediği gerçek bu. Şimdi devam edelim biz yine açıklama üzerine. Seni başkan yaptırmayacağız diye üç cümlelik meclis konuşması yaptı. En önce Erdoğan'a Demirtaş, Demirtaş Bey saldırıyordu. Bugün saldırıyı saldırsa iyi neyse demiş. Bugün olsa bu tür saldırılar neyse de o dönem seni bir iki haftada bir seni Öcalan'ın yanına gönderiyordu. Mudanya'ya yaklaşınca canlı yayın kameraları bekliyordu. Mecliste aynen şu cümle, M H P ile C H P o zaman bunlar beraberdi biliyorsunuz, çözüm istemiyorlardı demiş. Yani Selahattin Demirtaş'ın Kandil'e gitmesini, İmralı'ya gitmesini devletin talimatıyla olduğunu anlatan Ali Kemal Özcan hem Hakan Fidan'la hem Erdoğan'la görüştüğünü söylüyor. Ama Selahattin Demirtaş da o günkü Kandil üzerinden, Diyarbakır konuşmaları, başka konuşmalar üzerinden de o çözüm sürecindeki devletle, AK Parti iktidarıyla yaptığı o görüşmelerin sonucu ifade ettiklerinden dolayı yargılanıyor. Ve aslında tüm hesap Ali Kemal Özcan'ın dediği gibi seni başkan yaptırmayacağız cümlesinde gizli görülüyor ki Erdoğan o cümleyi hala unutmamış. Ve bugün Demirtaş cezaevinde ise bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi o cümle. Ben bir ileri gideyim.
Daha başka bir iddia söyleyeyim size. Şayet Erdoğan'ın dediği gibi Selahattin Demirtaş hesabı İmralı'ya verecekse Demirtaş'ın cezaevinde olmasının nedeni İmralı mı? Benimki sadece bir soru. Yanıtını biliyor musun diye soracak olursanız hayır, yanıtını bilmiyorum. Ama sadece bir kuşkuyu dile getiriyorum. Sadece bir kuşkuyu ve asıl cümle kilit noktası Ali Kemal Özcan'ın sona doğru geliyor. Diyorlardı ki Abdullah Öcalan, Tayyip Erdoğan gırgır geçiyorlardı. Demirtaş bunların hepsinin öncülüğünü yaptı. Şimdi Demirtaş çıktığında ben tahminimi söylüyorum. Canını kurtarırsa, eğer bırakın siyaseten iş yapmayı sadece Abdullah Öcalan kurtarabilir. Sadece Abdullah Öcalan Demirtaş'ın canını kurtarabilir. Ve devam ediyor. Erdoğan şu anda eski Erdoğan değil. Sayın Erdoğan titreyip kendine dönerse, of bu titre lafını hatırlarsınız hepiniz. Fabrika ayarlarına dönerse Öcalan faktörünü yeniden devreye koyarlar demiş. Bu cümle durup dururken bir yorum değil. Neden Meral Akşener'in bu açıklaması, sert açıklamasının niye geldiğini, Davutoğlu'nun, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın yaptığı açıklamalara doğru bakacak olursanız, olan şu arkadaşlar. Ben aylar öncesinden yeni bir çözüm süreci olacak denildiğinde, dediğimde dalga geçiyorlardı benimle. Hatta ben bunu söylediğimde görüşmeler başladı dediğimde H D P ve AK Parti heyetleri arasında yine deniliyordu ve bugün görülüyor ki aslında bir görüşme trafiği devam ediyor. H D P'nin üçüncü yol seçeneğini de onun üzerinden okuyun. Ve bu görüşme seçenekleri devam ederken şimdi aslında H D P'yi çok açık bir şekilde etkileyebilecek Demirtaş'a hem Erdoğan ayar verdi hem de Ali Kemal Özcan ince değil kalın bir ayar verdi. Dedi ki canını kurtarabilirse siyaseten iş yapmayı sadece Abdullah Öcalan kurtarabilir dedi ve sadece Abdullah Öcalan Demirtaş'ın canını kurtarabilir dedi. Arkadaşlar beğenirsiniz, beğenme, beğenmezsiniz. Terörist dersiniz, katil dersiniz. Ne söylerseniz söylersiniz. Ama bu ülkede iki kez Cumhurbaşkanı adayı olmuş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilliği yapmış. H D P eş genel başkanlığı yapmış. Bir siyasetçiye ve bir cümlesiyle H D P seçmeninin yüzde doksanının sandığa gitmesine neden olmuş. Ve aynı zamanda da Millet İttifakı'nın adaylarını bir iki yer haricinde destekletmiş bir Demirtaş'a bu ayarın neden verildiğini, Öcalan faktörünün neden devreye sokulduğunu tek bir açıklaması var.
Türkiye'de bir erken seçim öncesinde Kürt seçmenin, Kürt hareketinin içerisinde bulunan seçmenlerin nötr kalması üzerine kurulmuş bir senaryoyu görüyoruz. Yani bir, parlamento çoğunluğunun Millet İttifakı'nın eline geçmeyeceği, eğer H D P kapatılırsa, ki ben bunların hepsinin konuşulduğunu düşünüyorum, doğal olarak H D P'nin parlamentoya altmış yetmiş milletvekiliyle girmesi değil de, ki yedek siyasi partilerinde seçime girmesi engellenmiş durumda, bağımsız ki onun bile bu dönem zorlanacağını düşünüyorum ama parlamentoya en fazla yirmi ile otuz arasında milletvekili sokulmasını sağlayarak kırk milletvekilini Güneydoğu'da AK Parti'nin hanesine yazmak üzere kurulmuş parlamento çoğunluğunun muhalefetin elinde geçmeyecek bir senaryo hazırlığı. İki, aynı zamanda olası bir seçimde Kürt seçmenin her iki ittifak merkezinin de Kürtlere uzak olduğunu söyleyerek, ikinci tur açısından söylüyorum, ikinci tura kalınırsa sandıkları protesto etme ve sandığa gitmemek üzere bir oyun kuruluyor. İki, birinci turda ise Kürt hareketinin ve H D P'nin kendi başkan adayıyla seçimlere girerek Erdoğan'la Cumhur İttifakı'yla Millet İttifakı'nı baş başa bırakmaya yönelik bir senaryonun kurgulandığını ve adım adım uygulamaya sokulduğunu görüyoruz. Tutar mı? Biz Selahattin Demirtaş'ın Edirne'den, Erdoğan'ın Demirtaş'ın Edirne'nin İmralı'ya hesap verecek açıklaması üzerine yaptığı açıklamaya bakacağız. O da şu: siyasetçiler halkına, siyasetçiler partisine, siyasetçiler bağımsız yargıya hesap verir cümlesi aslında Erdoğan'a bir resttir. Aynı zamanda da İmralı onun hesap vereceği yer olmadığının altının çizilmesidir. Ali Kemal Özcan'ın Demirtaş'la ilgili hayatını ancak Öcalan kurtarabilir cümlesi de Ali Kemal Özcan'ın o sözün altında mahkum olacağı ve Demirtaş'ın buna yönelik ne açıklama yapacağı çok çok önemlidir. Ve kim neyi söylerse söylesin, kim nereden bakarsa baksın, Kürt hareketinin bugün itibariyle Demirtaş en az Öcalan kadar, bakın en az Öcalan kadar temel aktörüdür. Daha da ileri gideyim. Kürtlerin Öcalan'a bakarken İmralı'da iradesinin ya da açıklamalarının özgür olamayacağını düşünerek ya da başka hesaplar yapabileceğini düşünerek oradan gelen mesajlara kulak kabartmaktan daha çok Demirtaş'tan gelecek mesajlara kulak kabartacağının altını çizmek isterim. Önümüzdeki dönem ne mi olacak? Bekleyip göreceğiz. Bunu kim mi çizecek? Bunu kim mi belirleyecek? Bir, Öncelikle Millet İttifakı'nın demokratik parlamenter sistem konusunda ve demokrasi ve hukuk konusunda topluma nasıl bir proje, nasıl bir politika, nasıl bir manifesto sunacağıyla alakalı ve en önemlisi de en önemlisi de adayın kim olacağıyla ilgilidir.